Evet. Yine sahalardayız arkadaşlar. Herkese tekrardan selamlar. Bugün bu şekilde bakalım. Savakla testlerimi yapacağım. iki üç kova geçirip ondan sonra panlayacağım. Bakalım nasıl bir çıkım alacağız. Geçen hafta geldiğimde burada bir kıyı plesleri bulmuştum biraz. Şimdi orayı yine keşif yapıyorum. Bakalım çıkım nasıl olacak. Bu şekilde taşları da içinde yıkıyorum. Gördüğünüz gibi eledik malzememizi. Tabii büyük taşlar falan olduğu için onlar biraz zorlaştırıyor işi. Ama bir şekilde alıyoruz ince kumu. Yani aha, kova da gitti. Kabadan taşlara da bakıyorum. Hoşuma giden taş olursa alıyorum. Ben şu şekilde bir tane taş buldum. Hoşuma gitti. Kuvarsın şeyi bir ıslatayım şöyle. Daha güzel görünür. Kuvars ama böyle biraz renkli. Kırmızımsı. Güzel bir taş. Bu şekilde. Bakalım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir kova malzememizi aldık. Testimizi yapıyoruz. Ben biraz geçirdim. Biraz birkaç parça gördüm aslında. Bakalım. İki kova geçirdikten sonra temizleyip panlayacağım. Ondan sonra verim nasılmış bakalım.
<clears throat> Bir adet de panlama yapacağım. Aynı oradan çukurdan aldım. Onu bir eleyeyim. Çıkan sonuca bakacağım. Ona göre söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, deminki yaptığımız panlamada altın çıkmadı. Şimdi savağı da boşalttım. Yani aslında iki kovayı yapacaktım ama bir buçuk kovaya düşürdüm. Çıkmayınca sevmedim. Bir bakalım. Şimdi bu savaktan geçirdiğimiz malzemede çıkacak mı? Evet arkadaşlar, deminki savakta geçirdiğimiz malzemelerde bir şey çıkmadı. Bakalım şimdi başka bir yerden aldım. Daha doğrusu bu aldığım yeri biliyorum. Burada ufak ufak çıkıyor. Ama daha güzel çıkan yerler arıyorum. Bakalım burası benim nasıl olacak. Yani deminki yerde değmezdi. Çıkan parçalar oldu ama çok ufak olduğu için çekmeye bile gerek duymadım. Bakalım buraya da. Evet arkadaşlar, ortalama bir buçuk kova daha geçirdim malzeme başka yerden. Savağı boşalttım. Şimdi onun panlamasını yapayım. Çıkan sonuca hep beraber bakacağız. Evet arkadaşlar, bir buçuk kova malzemenin savaktan geçirip panlamasını yaptım. Bakalım hep beraber ne çıkarmışız. Bu güzel aslında. Oran yani şu şekilde. Bir dakika, ben onları bir toplayayım. Ondan sonra yeniden açayım. Evet arkadaşlar, çıkan altınları topladım şuraya. Bir buçuk kova malzemeden çıktı. Gördüğünüz gibi. Aslında güzel oran. Çalışılabilir. Devamında kesmezse oran iyi. Şöyle uzaktan da çekelim.
Devamında görüşürüz. Malzemeyi böyle kıyıdan alıyorum arkadaşlar bugün. Burada bir nokta buldum. Güzel çıkım olur diye düşünüyorum. Bakalım artık. Devamında bitmezse, kesmezse buraları biraz temizleyeceğim. Yapıyı görüyorsunuz. Kırmızı, kirli, karışık. Yapı da güzel. Çıkan parçalar da hoşuma gitti. Mikron yok hiç yoktansa fazla. Çok büyük değil ama mikron da yok. Genelde mikronların biraz büyüğü çıkıyor. Arada bir normal büyükler de gelirse bakalım. Şansımız artık. Şöyle biraz doğayı da çekelim. Bayağı doldurmuşuz. Ben bunu belirleyeyim de. Evet arkadaşlar, çayımızı demliyoruz. Tabii çay olana kadar bir kahve içelim. Bir kova daha doldurdum. Ama bir beş dakika mola vereceğim. Selamlar herkese tekrardan. Evet, suyumuz kaynamaya yaklaştı. Kaynayana kadar kahvemi içeyim, sonra çayı demlerim. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. Buradan bir adet bandama yapayım. Fazla olduğu için burada zor çekiyor.
Şimdi bunu aldığımız malzemeyi görüyorsunuz. Şöyle bir panlayalım bakalım ne çıkacak. Kamerayı az şöyle indireyim. Evet, güzel. Hızlı bir panlama yapayım. Süre uzun olur çünkü. Görünüyordur umarım. Oradan ufak tefek çıkıyor. Bakalım devamında en son toplu olarak ne kadar çıkartmışız göreceğiz. Bakalım bakalım var mı? Evet, orada görünüyor. Şu şekilde açalım. Evet. Bir parça çıktı. Yanında da bir iki tane mikron görünüyordur sanırım. Daha şöyle kamerayı alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Odaklasın diye bekliyorum ama evet, belli oluyor zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. Şurada.
Evet, çayımız da yarım saattir demleniyor. Burada en güzel gidi iç, içecek çaydır. Oh. Çayla poğaça atıştırmalık. Güzel. Şunu da şöyle kapatalım. Sıcak tutun. Şimdi dördüncü kovayı mı ne geçiriyorum? Güzel ufak tefek çıkımlar oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan herkese selamlar. Doğayı da çekelim. Ve bana bir beş dakika çay molası. Evet arkadaşlar. Bir adet iri parça yakaladık. Gördüğünüz gibi şurada paspasın üzerinde, tam parmağımın altında. Evet, görünüyor. Gördüğünüz gibi sarı tam şurada. Küçükler de geçiyor. İri dediğim orta boy yani. Güzel. Bütün parçalar o boyda çıksa yeter ama maalesef küçüklü büyüklü karışık çıkıyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada da derenin yan tarafında ormanın içine doğru bir nokta buldum. Çukurda kalmış. Burada da birkaç parça çıktı testimde. Biraz buradan da malzeme geçeceğim. Bakalım iri parçalar inşallah buluruz. Tabi bura bayağı eski bir birikim. Üzeri hep gördüğünüz siyahlar, yapraklar çürümüş. Onları bir temizleyip açtım. Ondan sonra kayda geçtim. Yani emek çok. Bayağı bir emekli bir iş. Hobi olarak yapıyoruz işte. Fazla koymuşuz. Bu oldu.
Şunu yapalım. Elek de kovadan kendi yaptığım elek. Yani boşuna para vermenize gerek yok bence. Çok güzel iş görüyor. Ortalama bir fındık geçecek boyutta dil şey yapın. Falçatayla kesin her yerini. O kadar. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, deminki yerden iki kova malzeme aldım. Şimdi onları geçiriyoruz. Bakalım güzel verim alabilecek miyiz? Bilerek elle yavaş yavaş geçiriyorum ki görüyorum hem de orada çıkan altınları. Evet arkadaşlar, bir parça vardı. Aslında şuraya gelmiş. Bakın o yuvarlak çizginin, şu çizginin ucunda. Orada kaldı. Evet, savağımızı yeniden şey yaptık, temizledik. Ortalama üç üç buçuk kova geçirdim. Şimdilik kabadan bir temizleyelim, bakalım ne çıkacak. Ben şöyle biraz durdurayım. Ondan sonra çıkan sonucu çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz altın ararken savağımıza kerevit geldi. Gördüğünüz gibi suyun çok temiz olduğunu gösteriyor bu da. Kerevit kardeşimiz geziniyor. Bunu şimdi geri salalım. Yaşasın, bizim seninle işimiz yok. Yemeyeceğim seni, salıyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, elememizi yaptık. Panlamamızı. Şimdi şu şekilde hep beraber bakalım. Böyle açıyoruz. Şöyle çekeyim. Ortalama üç kovadan çıkan parçalar. Yani çok yüksek değil ama idare eder.
Devamında görüşürüz. Şöyle burada da. Evet arkadaşlar, son kovamızı geçirdik. Şimdi sabahı temizleyip bitiriyoruz. Bakalım bugün ne kadar çıkartmışız. Yani toplam aşağı yukarı yedi sekiz kova geçirdim aslında. Önceki çalıştığım kadar çalışmadım ama çıkan sonucu göreceğiz. Evet, çıkan sonuçlarımız burada.
Ben açayım ben. Kurban olurum sana.
Bir adet iri parça. Herkese bol sarılar.
Tipe bak. Nasıl şerefsiz sana. Ah.